Gençler kırk iki gün sonra dört saatliğine sokağa çıktı. Gençler için bir etkinlik düzenlendi. Her saati bu etkinlikte dolu dolu geçirdi gençler.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
Güzel oldu. İlk defa altı hafta sonra dışarı çıktık. Arkadaşlarımı çok özledim. Uzun süre sonra onlarla buluştuk. Çok mutluyum.
Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
Maskeleri taktılar, futbol maçı yaptılar, bisiklet sürdüler, sahilde yürüyüş yapıp sohbet ettiler.
kırk iki gündür sokağa çıkamayan on dört yirmi yaş arası gençlerin dört saatlik izni başladı. Kimileri satranç oynayıp bisiklet sürdü, kimileri ise çimenlerde oturup arkadaşlarıyla doyasıya sohbet etti.
Here come bad news, talking this and that.
İstanbul Beyoğlu Belediyesi gençler için Hasköy sahilde etkinlik düzenledi.
O kıpır kıpır olan gençler iki ay boyunca hem büyüklerini dinlediler hem bilim kurulunun e, talimatlarına uydular. Ama her şeyden önce büyük bir fedakarlık gösterdiler. Bunu çok fazlasıyla hak ettiler.
Uzun süredir evde olan gençler doyasıya eğlendi.
Bisiklet sürdük. Eğlendik, gezdik arkadaşlarımızla, hepsi burada çok şükür. Eğlendik yani, iki saat oldu herhalde. İki saat içinde bayağı eğlendik yani. O iki ayın şeyini iki saat içinde attık yani.
Neler yaptın böyle, şov yaptın adeta.
Evet.
Nasıl gidiyor? Bayağı doyasıya keyfini çıkarıyorsunuz sanırım.
Evet, bayağı özlemişiz dışarıda spor yapmayı, eğlenmeyi. Öyle temiz hava aldık bugün de. Arkadaşlarımı çok özlemişim uzun zaman sonra. Buluştuk öyle, eğlendik.
dört saatlik izinlerinde çocuklar parklarda bisiklet sürdü. Biz de çocuklarla birlikte çocuk olduk. Kim kazanıyor?
Ben kazanıyorum. Şimdi hamlemi de yapacağım.
Dışarıdayım, ilk defa çıkıyorum. Resim çektim, denize gittim.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Piknik yapıyoruz.
dört saatlik izni böyle değerlendiriyoruz.
Evet.
Keyifli mi? Ne yaptınız bugün?
Yani hep evde olduğumuz için çok sıkılıyorduk. Şu anda eğleniyoruz. <laughs>
Neler yapıyorsun?
Oturuyoruz şu an. <laughs> Sohbet ettik biraz. Yani karantina sürecini anlattık birbirimize. Evde çok sıkılmıştık çok. <laughs> dört saatlik izni arkadaşlarımla birlikte çok eğlenceli bir şekilde geçiriyorum. <laughs>
Çok sıkılmıştık.
Bu bizim için iyi oldu açıkçası.
Yani evde fazlasıyla çok sıkılmıştım ama her şeye rağmen evde kalmaya devam edin. Bu kötü günler de geçecek.
kırk iki gün sonra dört saat sokağa çıkan gençler her saati dolu dolu geçirdi.
Kızlar ne kadar güzel gülüyorsunuz, kahkahalarınız ta öteden.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ne yapıyorsunuz, neler yaptınız?
Ee, neler yaptık ve yeni çıktığımız için bir şey yapamadık şu an ama yapmayı düşünüyoruz bakalım. Dolu dolu geçirmeyi düşünüyoruz. Ay, İki ayın acısını çıkaracağız yani.
Sohbet etmekle başladınız.
Evet, sohbetle başladık, bakalım nereye gidecek. <laughs>
Merhabalar gençler, ne yapıyorsunuz?
Merhabalar, dört saatin keyfini çıkarıyoruz. Sohbet ediyoruz arkadaşlarla, hasret gideriyoruz.
Masa tenisi falan oynadınız mı?
Yani maalesef daha öyle aktivitelere girişemedik. Hasret gidermekle meşgulüz hala. Büyük ihtimal dört saatimizde de böyle harcayacağız.
Kız arkadaşlarıyla uzun süredir görüşemeyen bir gençse ona uzaktan mesaj gönderdi.
Uzun zamandır kız arkadaşımla görüşemiyorum. Çok özledim. Not iletmek istiyorum.
Tabii ki.
Seni çok seviyorum hayatım.
En kısa zamanda görüşürsünüz inşallah.
En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Atoms in the air, organisms in sun and yes man are made of the same things.
Freedom.